Merhaba arkadaşlar. Şimdi Generic Repository Entity ile birleştirmemiz için Entity Framework yapısını oluşturmamız gerekiyor. Data Access Layer katmanına gelelim. Öncelikle Entity Framework klasörünü oluşturalım. Data Access Layer'ın üzerine tıklıyoruz. Add diyoruz. New Folder seçeneğini seçiyoruz ve klasörümüze bir isim veriyoruz. İsmi Entity Framework olsun. Entity Framework klasörün üzerinden sınıflarımızı artık çağırabiliriz. Entity Framework'e geliyoruz. Add diyoruz. Buradan class seçeneğini seçiyoruz ve sınıfımıza bir isim veriyoruz. Sınıfımızın ismi, önce kategoriden başlayalım. E F kategori dal olsun. E F kategori dal sınıfı öncelikle erişim belirleyicisinin public olması gerekiyor. Ardından Generic Repository'den miras alması gerekiyor. Çünkü bütün C R U D işlemlerinin hepsi orada tutuluyordu. Ve burada Generic Repository Design Pattern'ı kullanmıştık. İhtiyacım olan bir de class'a ihtiyacım var. Bunun class'ı neydi? Kategorinin class'ı kategoriydi zaten. Belirledik. Şimdi burada iCategory dal'da ekstradan belirtiyoruz. Çünkü diyelim ki belirlediğimiz C R U D işlemleri, işte silme, güncelleme vesaire gibi işlemlerin dışında entity'sine özgü, yani kategoriye özgü bir metot yazmak istediğimde, bir C R U D işlemlerinin dışında başka bir şey yazmak istediğimde benim burada belirtmem gerekiyor. Eğer belirtmezsem sadece önceden yaptığımız delete, get by I D, get list, insert, update gibi işlemlerimiz çalışacak. Amacımız burada entity özgü metodun dışına çıkmak. Şimdi product için de yapalım. Entity Framework'ün üzerine tıklıyoruz. Add diyoruz. Class seçeneğini seçiyoruz ve sınıfımıza bir isim veriyoruz. Sınıfımızın ismi E F Product Dal olsun. E F Product Dal'da da yine aynı işlemleri yapacağız. Yapmamız gereken öncelikle miras alma işlemini yapacağız. Erişim belirtisini public belirledikten sonra Generic Repository'den miras alacak. Kullanacağımız sınıf product sınıf olacağı için burada product'ımızı yazdık ve entity'ye özgü metot yazmaya ihtiyacımız olduğu zaman çalışması için de burada iProduct interface'ini çağırma işlemini gerçekleştirdik. Entity Framework kısmı bu kadar.